Bu arada yay.
Kırmışlar. <laughs>
<laughs>
Bahadır abi ya, yeminle öldürdün beni.
Ya.
Olsun.
Aa, televizyondayım. Aman tanrım. Şunu görüyor musunuz? Ben artık ulusal bir kahramanım.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Egg Wars oynuyoruz. Yanımızda Bahar ve Efecan var. Hoş geldiniz.
<laughs>
<laughs>
No no no.
Hoş bulduk.
Ben Bahar'ın demesini bekliyorum. Bahar benim dememi bekliyor.
Ben de aynen. <laughs>
<laughs> Bu güzel troll oldu yani.
Iron'lar benim olacak.
Hayır.
Evet, ne yapıyoruz?
<laughs>
Tuş ediyoruz mu milleti?
Tabii abi, her zamanki gibi.
Vay, az önce bir el oynadık. Keşke video çekseydik. Kısa bir el oldu ama bayağı bir.
Aynen öyle. Ben dedim Bahadır abi dedim video çek dedim. Bahadır abi yok çekmeyeceğim dedi.
Dedim dedim bak ne oldu şimdi, gördünüz mü?
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada yeni kanalımıza hoş geldiniz. Ee, artık kişisel bir kanal.
Evet.
Yani bunun için açıklama yaptım.
İlk video.
Yani yok. Ee, ilk oyun videosu.
Bahadır abi intro yaparım o zaman sana Tuş Bey diye.
Yani iki tane var bende ama yaparsan da iyi olur yani, gözünü seveyim. Değil mi arkadaşlar? Yapsın. Yapın. Bu arada Efecan'ın kanalı sağ üst kartta. Bakayım şöyle şuraya. Şu kısma tıklayın.
Ben intro kanalı açmayı düşünüyorum.
Sağ üst kartta iyi tık. O, güzel introlar yapıyor. Bence kanaldan devam et yani, değil mi? Arkadan kim şapşup ediyor ya, gözünü seveyim.
<laughs>
<laughs> Abi.
P V P tuş olacaksın.
Bahadır abi.
Harbi çak çuk pat put dedi, ne oluyor lan?
<laughs> Abi, ben, abi
<laughs> Gözünü seveyim.
Allah.
tamam o sesi yapsana.
Ne oluyor? Neyi lan?
<laughs> Konuşma olan.
Ha az önce
Ge- geliyor mu hala?
bakayım, yok. Az önce böyle
Biz neydik abi? <laughs> Biz biz biliyorduk tamam.
biz maviydik.
Abi ortada kimsecikler yok.
O kadar sinir ettim ki.
yirmi beş diamond var.
Bahadır abi adamı o kadar çok sinir ettim ki bir tane bile demir alamadı.
Bende.
Şu an sövüyor.
Abi ben iki tane op obsidyen aldım.
Abi baksana.
Küfür ediyor mu?
<laughs>
Küfür etmeyin lan. Arkadaşların ağzına vurayım.
Ha?
Ya öf.
Neyse hadi bitti, tamam tamam.
Bir dakika bak.
O videoyu izlemek istiyorum gerçekten.
<laughs> Çok bir tane kız var şimdi. Vlog çekiyor. Telefonla. Merhaba arkadaşlar.
Hı hı.
Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bip. Böyle remix yapmışlar onu da. Yalnız benim gibi.
Abi kırk diamond'ım var.
Oha. Çabuk gel buraya.
Geleyim mi? Geleyim mi? Geliyorum.
Gel gel. Ya bu salak şimdi ne yapıyor?
Gelmek istemiyorum ama. Ortada kimsecikler yok çünkü.
Issız bir ortada. Ya sen altın alıp gelir misin? Şu obsidyen yapalım bari.
Abi kırk beş, tam kırk beşe üç level yapılıyor.
<laughs>
Süpersin. Altın var mı?
Abi çocuk sonunda aldığını zannetti ve bir daha almaya başladı.
Var yedi tane.
Eyvah be ya.
<laughs> Artık intihar edecek.
Siz orada iron alırsanız biz, biz burada diamond alırız dostum.
Vay kardeş. Büyük rap çekti.
Benim kırayım.
Ya ayık olun.
Tag life.
Ne diyorsun abim sen?
Hadi altın versene bana Bahar.
Abi dur ya.
Oho.
Bunu...
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Hoppa.
Gelsin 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 hoppa.
Aa, adam geldi.
Şerefsiz sen kimin ayranını alıyorsun lan?
Şş, az önce az önce Efe'lerin misafir gelmiş arkadaşlar.
Zaa.
Arkadaşlar. Neyse.
<laughs>
<laughs> Efe'lere misafir gelmiş. Arkadan sesler geliyor. <laughs>
Abi üç level yaptım. Bilgisayarınız çöktü mü?
Vay. Yo, benim bilgisayar çökmüyor ya.
Adam
on dokuz gold'um, on dokuz diamond'ım var. Abi bir şey al abi.
on dokuz. Neredesin?
Gold attım bak şuraya.
Oo, go Johnny go. Oha, çok iyi lan. Adama tıklıyorum ya.
ben bana
Köylüye tıklayacağım, adama tıkladım bana altın ver diye. İki tane aldım şu an. Efe biraz şey versene. Blok alacağım. Blok atsana bana.
Emirim
Dundu.
Hani e, demir ver de blok alayım yukarısını. Oha. Yu. Adama vermedi, bana verdi.
adam
O adama yazık lan.
hiç ayran alamadı Bahadır abi.
Ayrıl da gel yavrum. Ayrılamazsan ayrılırlar. Neyin kafası bu? Abi şöyle bir yapalım. Tamamdır, süper.
Oha para bak.
Yumu yumurtamız kaplandı abi. Abiler ablalar.
Oha para bak.
Ak Şş, aksiyona girelim.
Gençler bakın. Beni gördünüz. Kanka azıcık iron versene, yemek alayım da ortaya gideyim.
Araba geçme, ağzını yüzünü dağıtırım.
Tamam gel.
Azıcık mı?
Adam alacak şimdi.
Of.
Al.
Ya bana şey lazım, kılıç. Diamond kılıç.
Adam şimdi oyundan çıkacak var ya, hiçbir şey vermiyorlar diye.
Evet. Şu an altın topluyor.
Bence de.
Bahadır abi sen de koşup altını al.
Yok be. Ayıp çocuğa. Yazık çocuğa.
Yazık be.
Ben kit almış mıyım? Ya gözünü seveyim, ben niye kit almadım?
Al abi al.
Gel lan buraya. O ne?
Abi al.
Ha sağ ol.
<laughs> Bir şey de değil abi.
Bunlar beni idare eder şimdilik. Ne olacak? <laughs> Hadi gidelim ya. Kazma yok yalnız. Ne kazma adamsın.
Bende de yok abi. Al gelsene.
Şşş, dur dur. Altından kazma alıyorum.
Bahadır abi ne kazma adamsın ya. Sapık herif seni.
Nasıl kazma adamım abi?
Yalnız adam oyundan çıktı galiba. Yok çıkmamış.
Yok burada be.
Ama bayağı bir sinirlendi. Şu an
Bıktırdınız oğlum çocuğu.
Dun du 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 du
bir diamond var.
Tam alacakken yine ben geldim.
Kö köstebeklik yapmasın bize.
Aa vuramadım. Abi gel red'e gidelim Allah'ına.
Ne tarafa gidiyor? Sağ sol penaltı gol.
Sol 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 evet sol.
Ha gördüm seni. Yalnız ben de
Olsun.
Gel abi gel.
<clears throat> kazmayı vereyim mi? Al.
Kazma var mı? Ver abi.
Al şunu. Çabuk geliyor.
Tamamdır abi.
Şerefsiz.
Düşer miyiz? Gaza geldim. Gideyim mi? Bak gidiyor.
Gaza geldim.
Gaza gelme, iple gaza gel.
Gaza gelmeyip de gaza gel.
Tuş olacaksın.
Altını kır.
Yok ki kazmam yok ki.
Altını kır. Doğru. Haklısın abi.
Dın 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 dın. Vay sırayla mı? Fight! K O! Artist yapma. Oo düştü. Düştü biri. Biri düştü. Go go. Aduket. Aduket. Ay abi girdim girdim.
Oha!
Girdim. Girdim. Ne oldu?
Ok yapmışlar be.
Yok be, ok mok yok onlarda.
Oha! Ölüyorum var abi.
Nasıl yani? O varmış.
Harbiden var.
Lan vuramıyorum. Balta ağzını yüzünü dağıtayım ya.
Allah.
Arkadaşlarına vurayım ya.
Allah Allah.
<laughs> Lan oğlum yukarı yukarı koş koş.
Ay abi çıkamıyorum yukarı.
Aa iki can öldüm ya. Öldüm ya. İki canım kalmış. Ya sen anca burada şey yap.
Oha.
Pislik Efe.
Abi obsiden yapmışlar.
Efe sana diyorum.
<laughs> Abi yumurtayı kim koruyacak acaba senin şişman geri zekalı adam?
Ya yumurta korunuyor, yumurta obsidyen.
Ha obsidyen mi? Tamam.
Allah'ım ya Rabbim kapladım diyorum. Sen hala burada gelip oturuyor ya. Sinir etme çocuk beni.
Abi öldüm.
Ben Bak adam geliyor Efe.
Öldüm, iyi misiniz? Öldüm.
Koru hadi.
Öldüm.
Zırhım var.
Ya adamı hasta etme, koruyorum.
Hadi bakalım. Adam osturma lan.
Şerefsiz ne yapıyor?
Of!
Ne oluyor? Aa geldi.
Abi ya nasıl öldüm ya? Bak sinir oluyorum ha. Efe Diamond ver.
Ya şunun ağzını yüzünü dağıtırım ha.
Ha Efe değilmiş bu.
Bir şeyim yok ki. <laughs> Bahadır abi gitme.
Ya of ya. Iron Set Diamond kılıçtım.
Şeklin kime lan?
Bahadır abi vur. Bahadır abi vur. Düşürecek seni, vur. Dur.
Oğlum siz hayırdır lan?
Güm.
Ben Diamond'da A F K'yım.
Hehe gittiler. Aşağı attım aşağı. Neyse aşağılık herifler aşağı attı.
Çok mu komikti Bahadır abi?
<laughs> Benim gibi nuba komikti arkadaşlar yani. Ya bana iron verin lan.
Ha dur dur.
Neyse.
Bahar. Altı tane elmas verebilirim.
Ben...
Ortaya gideyim ben ya.
Dur.
Bu arada ben öldüm mü lan? Ölmüşüm ha. Yuh. Bak dikkat edin kimse gelmesin. Yoksa var ya.
Bu arada aha yapışkan tuşları sesi duydum ben.
O... Biri yapışkan tuşları açtı. Dur bak. Oğlum telif yiyeceğiz lan, ne yapıyorsunuz?
<laughs>
<laughs> Yuh yuh.
Yapışkan tuşlar tarafından video kaldırılmıştır falan.
<laughs> Olabilir yani. Şimdi hop o ne lan?
Al işte ya.
Sen ee, durumunu şey yapsana. Nedir onun ismi?
Adam.
Ben diamond alacağım abi, gözünü seveyim. Kim o lan? Oo yeşil. Gel buraya. Yeşil kırmızı meşin. Yeşil kırmızı meşin. Tuş alacaksın. Tut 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 tuş alacaksın. Oba! Anuket öldü.
Aldım mı bunu şerefsiz?
Aldım boruyu. <coughs> <gasps> Ölüyordum lan. Ya bırak şunu, bir sürü diamond almışsın.
<laughs> Abi iyi misin?
Aa, adam geliyor. Adam geliyor. Gel.
Geliyor mu harbiden?
Alırız Bahadır.
Yok, bizim şey ortaya geliyor. Orta bizde artık abi. Gel lan buraya. Artist yapma lan. Uuu, baltayla çok pis vuruyor.
Kimsin lan? Çık.
Söyle yapma, öyle yapma, öyle yapma.
Abi bir tane şey yapayım mı size espri?
Hayır.
Yap bakalım.
Espri gibi bir şey. Şimdi abi yoldan iki tane domates geçiyormuş.
Yap bakalım.
<laughs> Bir tanesi ezilmiş, diğeri fıçık fıçık demiş.
Hı.
Anlayan varsa bir şey söylesin.
Ha ha ha.
Ya işte domatesi şey yaparken fıçık fıçık <laughs> diye ses çıkıyor ya.
<laughs>
<laughs>
Bu şekilde mi?
Şu an evet, şu an herkes benden soğudu.
<laughs> Yok be. Ama yani şu an beynim yandı biliyor musun? Düşünemedim yani.
<laughs>
<laughs>
Ay.
Nasıldı arkadaşlar, beğendiniz mi?
<laughs> Ben
Bu tarz bu tarz e, espriler gelsin mi? Bence gelsin ya, hoş oluyor. <laughs>
Ama olsa senin. <laughs> Olsa senin.
Aynen böyle oğuz sosya dönerse sıkıntı olur.
abi <laughs> oyun şaşı.
<coughs> Oyun sesi, evet, o, oyun sesi.
Ne?
Oyun şaşı.
Oyun balonu mu?
Oyun şaşı.
Oyun balonu mu?
<laughs>
Neredesiniz?
Ortadayız. Aa, seni gördüm.
Şşş. Aptal çocuk.
Bahadır abi. Bahadır abi. Dım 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 oyun balonu.
Hı. Oo, adam burada. Adam bizim oraya gidiyor.
Dım dım dım.
Düşüreceğiz. Geldi ortada.
Ya gitsin abi ya. Efe, Efe, Efe yemek ver Efe.
Lan gitsin olur mu ya? Gitsin olur mu ya? Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Demek Efe Efe al Efe aşağıya at.
Gelsenize lan. Ee, ee.
Efe.
Düş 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 aşağı düş.
Efe yemek versene Efe.
Aşağı düş. Aşağı düş. Aşağı düş.
Attım ya.
Aşağı düş. Aşağı düş.
Tamam.
Düş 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 düş.
Bahadır abi geliyorum.
Düş aşağı. Oley be.
Y- Yay aldım abi, yay almıştım.
Aldım mı burayı? Düştü be. Buraya shift basmış oğlum, siz ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya? At şunu ya.
<laughs> Abiden, Bahadır abiden fırça.
Efendim.
Abi şimdi gözünü seveyim, adamı görmesen bizim adam sanacağım.
Arkadaşlar mı?
Be belki de burada şey de vardır yani, bilmiyorum ama şu an e, alacağım buradan bir şeyler.
Dun dun tu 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 tun tu.
E, Bahar, senin sana rek çektiğimiz zaman hatırlıyor musun?
Oha!
Abi Bahadır
Oha be!
Ne oldu be?
adam Bahadır abi. Ortada adam var.
Adam adam arkamızdan geldi.
Nasıl çıktım yukarı?
Hayır hayır.
<gasps> Abi adam beni aşağı düşürdü.
Arkamdan geldi bizim adam sandım.
Yapma be.
Dun dun
Aa çıktım.
Çık
Lag girdi
dun
çık sakın.
çıktım.
dun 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 dun
Sakın abi. Çıkabilirsin.
Abi
dun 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 dun.
Yapabilirsin bunu.
Hah, G G.
ya bir dakika Bahar.
Oyun balonu mu?
Efendim.
Abi lag girdi çıktım yukarı.
Süpersin.
Dur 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 adaya geliyorum adaya. Öleceğim abi ölebilir.
Oha. Yoksa ev Efe hack mi? <laughs> Gel gel. Karşıladım seni. Yalnız karşılamaya bak ya. Adam orada ölmeye çalışıyor. Bu kim lan? Ha, bu da bizim adam. Ha, Bahar'mış lan. Pardon, özür dilerim. Bahar, var mı kazman?
Aha.
Oyun balonu mu?
Yok mu?
Abi.
Yok mu?
Efendim.
Adamlar yay almış o değil de.
Bahadır abi.
Ana. Efendim.
Oyun balonu.
O fe fena sıkıyor ha.
Adam okluyor beni. Evet.
Niş. Ya oğlum sizin ağzınızı burada açacağız, bekleyin siz.
<laughs> Oyun balonu.
Abi ok ya hep yap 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 hep Wales.
Oyun balonu mu?
Şunu artık yapmayı keser misin? Ben gidiyorum ortaya.
Abi diamond, diamond kazma vereyim mi?
Vallahi sen al, ben diamond kazmada iyi değildim.
De var.
Ortaya gidiyorum. Ortaya pusacağım. Geleni öldüreceğim. Tamam mı?
Abi tamam dur.
Oyun balonu.
Varsa sağda solda penaltı golde bir şey.
Tamamdır.
Abi bu espriyi otuz ikinci yapıyorsun ve çok sıkıcı artık.
Bu arada Bursa maçı ne oldu ya? Şey, Bursa maçı ne oldu biliyor musunuz? Bildiğiniz var mı?
Hayır yok.
Bursa Kasımpaşa ile maçı vardı.
Yok abi.
Bursa'yı izlemiyorum ben. Bursa bokunu yesin.
Oğlum o şampiyon olurken öyle demeyin ama. Çakkalengi. Ortada kırmızı iron setli.
Yo, şampiyon olurken sevmiyorum. Oyun balonu.
Beni gördü mü lan o? Görmedi.
Oyun balonu.
Yeter artık, gözünü seveyim. Adamı reklam ede de var ya.
Abi
Abi
Gerçi biz kaç
adam
orada oradaki sen misin?
Benim benim gel.
Ha, tamam.
Üç deyince gidiyoruz. Efe geliyor musun?
level dört yaptı. Bizim adadaki
Benimle misin? Neyi? Altını mı?
bir konuşturma. Evet.
Go go go. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Altını level
Kamu biçiyor.
Ne yapıyorsun orada?
Yukarı çıkıyorum abi.
Kırmızılar ne iş? Ok var, yay var.
oyun balonu.
Kırmızıların egi gitmiş.
<laughs>
Aduket.
Abi gel gidelim Blue'ya.
Aduket. Kırmızıyı dövüyorum. Kırmızı dövüyorum. Çabuk.
Abi neredesin? Dur. Dur neredesin?
Oo, ok sıkıyor. Dur, ok sıkıyor. Kaç kaç kaç, ok sıkıyor.
Vallahi bende de ok var.
Gelsene.
Oyun balonu.
Dun dun tu tu tu.
Dikkat et, sakın sakın.
Abi gelsene abi.
Geldim ya. Artist yapma lan.
Oyun balonu.
Hadi düşür.
Oyun balonu.
Oley be.
Düşürdüm abi.
Yürü yürü, koş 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 koş. Hayır hayır, sıkma.
Abi kırmızıların egi gitmiş zaten.
Harbi mi? O zaman öldüremem onları, gel.
Oyun balonu.
Abi öleceksin öleceksin.
Arkamı sağlam almam lazım. Hayır, arkamı sağlam almam lazım. Gel. Gel. Hadi. Hadi. Artist yapma. Tuş olacaksın. Tuş olacaksın. Tuş olacaksın. Oha oha, nasıl sıkıyor?
Ağzınıza ah ah ah.
Nasıl sıkıyor lan? Nasıl sıkıyor lan? Nasıl sıkıyor? Uuu, iki kalp.
Ah ah ah.
İki.
Ay abi öleceğim öleceğim.
İki kalp.
Ben de öleceğim.
İki kalp. Dur. Alt elmayı. Alt elmayı.
Öldüm ya bir, bir buçuk kalp.
Aha.
Artist yapma. Tuş olacaksın.
Abi adamların boş boş anlarını yakaladım, ben de geliyorum.
Efe neredesin? Çabuk gel. Çabuk gel.
Geldim abi. Abi yardıma geldim.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Aldım mı burayı şerefsiz evladı seni.
Hadi. Adamsın. Adamsın.
Sıçık.
Adamsın.
Sıçık.
Hadi hadi.
Sıcık. <laughs> Sıcık nedir ya?
<laughs> Öleceksin. Lan dur, altın elma yiyeyim. Öteki lavuk geliyor. Öteki lavuk burada. Oo, sen
Kesim.
Cici.
şekli, şeklin kim oğlum? Şeklin kim lan? Adamsınız. Bizim bitirici tim. Hadi hadi yapabilirsiniz. Hadi başarabilirsiniz. Oley be.
İşte bu be.
Aldın boruyu. Kırmızılardan bir kişi kaldı.
Cici be.
Nerede o lavuk?
Efe ben öldürüyorum ama point sen alıyorsun. Muhteşem.
Şş, şey vereceğim size.
Ben öldürüyorum.
Ee, ok vereyim mi?
Yok yok abi ver bana kırk tane.
kırk yetmez ya, neyse. O zaman ben şey yapacağım. Kendim altın elma alayım da.
Abi kırmızı nerede?
Ya o saklandı herhalde. Arkadaşlar görüyor musunuz nasıl bitirdik ya?
Ya boş ver. Bizim base'e gittiyse o gitmedi.
Bir şey yapamaz ki obsidian
Eyvah.
Abi gelin Green'e gidelim, Green'e.
Koş.
Green orası değil.
Aa, kırmızının biri yaşıyor hala. Doğru diyorsun.
Green iki kişi abi gel.
Geliyoruz.
Ve full deri setler.
Harbi misiniz?
Hadi gelin.
Oo, yalnız bir dakika. Kırmızı bizi bitirebilir. Gerçi yumurta patlasın olacak. Tek kişi kalmış değil mi şimdi? Tek kişi kalmış canavar.
Kalmış ya.
Arkadaş.
Abi kırmızı galiba green'de.
Green'e gidiyorum şu anda.
Vay.
Evet kırmızı green'de.
Green'deyim.
Geliyorum.
Green'deyim ben de.
Geliyorum. Oha. Bir dakika bir dakika.
Abi kırmızı green'de ve green'i bitirdi. Bahar gebert onu.
Abi dur.
Ana. Oğlum sarı kaldı. Sarılar ne iş? Hadi. Hadi şunu öldürebilirsin.
Neden oyun balonu?
Al şunları. Al şunları da.
Bana blok verir misin Bahadır abi?
Vereceğim dur. Şunları da al abim.
Abi geberiyorum, bana blok var.
kırk, kırk sekiz tane. Attım.
Bir dakika bekle.
Şu an benim önümde duruyorsun manyak gibi.
Dur dur.
Abi geliyor, geliyor yola doğru geliyor abi.
Geliyor geliyor geliyor. Gel. Efe hazırlan.
Geliyor.
üç. Dun, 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 dun. Al buraya Osmanlı müziği.
Hop.
Hop. Al. Osmanlı müziği öyle mi oluyor?
Onda <laughs> ya benim benim ağzımdan böyle çıkıyor, ne yapayım?
<laughs> Abi sen
Oha, kim vurdu arkamdan?
Oo lan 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 ateş ediyor, çabuk duvar sakın düşme. Ya o orada saklandı ya.
Arkamdan kim vurdu ya?
Keşke gelmeseydin ya. Şuradan bana versen oku sıkarım öldürürüm ha. Harbi diyorum sana bak. Bu okum... Efe sen ne yapıyorsun?
Al abi al. Al yayı al.
bir şeye bakıyorum da internetten.
Hayır. Al, al abi şunu al.
Yok.
Bırak şu bir şeyi bakmayı gözünü seveyim. Yay ok ok ok.
İyi tamam sensin tamam.
Ya o kaçtı ki adam buraya.
Çıkabilir miyim?
Aduket.
Çıkabilir miyim? Çıkabilir miyim?
Hala bana sıkıyor ya gerzek Osman.
Sana kini var galiba. Ya bu adamı şimdi oradan düşürmemiz lazımdı.
Abi ya.
Ki niye geldin ki sen buraya? Bahar. Neyse bu adam ölecek. Bence biz şey sarıları bitirelim mi?
Abi ne bileyim.
Gelin bir. Bu adamla uğraşmayı keselim.
Tamam hadi git. Abi ama yayı ver bana.
Sarıları bitirelim.
Yayı ver.
Ama yalnız bu adam bize gelirse biz de bitirir, haberiniz olsun. Al üç tane de promosyon altın.
Abi dın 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 oyun balonu mu?
Lan yeter ya. Abi bence
Hadi yürü.
Abi
bir kişi, bir kişi burada kalsın. Ben kalıyorum burada.
maviler bizim mavi geberdi.
Bizim base'de zaten adam var ya. Bizim adam var base'de.
Emin misin?
Evet.
Hayır o geberdi daha yeni.
İnşallah oradadır.
Aha. Aa bizim adam öldü.
Sarılar ne iş?
Ya bizim adam burada öldü.
Sarı. Aha burada mı öldü? Tamam o zaman.
üç deyince. Tun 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 tun. Kim var ki acaba burada ya? Vallahi bunlarda kimse yok gibi geliyor ama.
Yollarını kuruttum.
Abi bunlar da yay.
Allah Allah!
<laughs>
<laughs>
Bahadır abi ya yeminle öldürdün beni.
Ya.
<laughs>
Aa, sıkıyorlar. Bahar.
Ya.
Bahadır abi gözümün önünde düştün ya.
Abi. Ya.
Böyle bir de var böyle wow.
Ay çok komikti ya.
Ya. Ama ben orada blok olduğunu zannettim. Lan düşünsene, Bahar orada niye durdu acaba?
Wow.
<laughs>
<laughs> Bahadır, so- düşünmedim Bahar niye burada duruyor acaba diye.
Yok kırık dedi.
Ya bir an durdum böyle, dedim acaba ok mu sıkıyorlar? Ben dedim yardırayım, gaza geldim arkadaşlar.
<laughs> Ay çok
<laughs> Çok güzeldi ama.
Wow.
komikti ya.
Abi direkt montajlık ya harbiden.
<laughs>
Sakın caps yapmayın.
Abi noob'luğun son noktası.
Abi harbiden noob'um ya. Noob nokta com yani. <laughs>
Hmm.
Bahar ok atabilirler.
Ulan var ya. Bu salak ne yapıyor ya?
Ay abi çok komik.
Bahadır abi. Düşüşüm çok komikti ya. Wow.
<laughs>
Düşüşüm ölüm. Efe gittim koş.
Ben de arkandayım zaten.
Efe gittim koş ne lan? O nasıl bir cümle?
Şok. Şok. Şok.
Şap diyorsun dönüp bakmıyor. Hap diyorsun.
Şok. Şok. Aha Bahar sıkıştırdık.
Oo.
Bahar sıkıştırdık Bahar.
Bir Bahar patlattı.
Neredesin kanka? Tamam tamam.
Diamond'ın orada sıkıştılar.
Arkadaşlar.
Tamam.
Ne iş ya? Oyuna bakar mısınız? Abi en tuhaf bölüm oldu ya. <laughs> Düşüyoruz, kaçıyoruz falan.
Ya siz hayırdır ya?
Bence Bahar bence girme.
Bir bana söyler misiniz ya? Ya bırak kanka ya. Bunlar kimmiş ya? Kanka yardım et.
Oo.
Allah Allah Allah
Abi ne iş? Geliyorum.
Dalıyorum, dalıyorum,
Allah Allah.
Geliyorum.
Allah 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 Allah.
dalıyorum, dalıyorum.
Tamam.
Aha kestik.
Aa, kırmızı kaldı. Kırmızıyı da halledelim mi?
Heh, tek kişi zaten, tek kişi kalmış canavar.
Tek kişi de e, bir iki kişi oynasa.
<laughs> Abi. Aa burada burada dön geri dön geri dön geri, geri dön.
Nerede ya?
Lan ok atacak ok. Abi bu şeyde git arkalasana onu. Şey sarı sarıya gelirken bir yol var ya işte orada.
Bahadır abi dön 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 oyun balonu. Aha dur çıkıyor yukarı. Bir koydum dur.
Sarıya gelirken bir yol mu?
Abi işte sarının yolunda.
Dur bakayım, bulacağım onu ben.
A- abi o
Oyun.
Dur ya.
yukarısı var ya ortadaki yukarılar minare gibi.
Aha vurdum.
Ha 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 tamam
Vur onu.
Onlar da şu an.
Vur onu Bahar.
tamam tamam. E nasıl çıkacağım ki ben oraya? E, buradan çıkış var mı?
Kanka kanka diyorum ya.
Ha var.
Aha vurdum be. Şerefsiz.
Aha bizim adama at.
Aa gördüm. Gördüm, dur çaktırmayın.
Abi git arkala git.
Aşağı. Aşağı düştü.
Da buradan nasıl çıkacağız ki?
Ne?
Aa burada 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 burada. Dur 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 yakalayacağım, gel lan buraya. Tuş olacaksın.
Abi.
Tut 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 tuş olacaksın.
Üç A, F üç A, F üç A, F üç A.
Geldi. Geldi.
Adamı gör.
Artistlik mi yapıyorsun lan? Artistlik mi yapıyorsun lan? Çabuk gelin. Çabuk gelin.
Öldüm.
Çabuk gelin.
Abi gelemeyiz.
Nasıl öldün? Oo! Oo aşağı aşağı attı. Allah belanı vermesin.
<laughs>
Abi ben gelemezdim çünkü geberecek.
Şekline bozduğumun çocuğu.
Abi şu şerefsizi arkalayın yoksa ben burada sıkıştım.
Ya bekle, toparlayalım gelelim kendimize.
Ya sen halledersin onu be.
İyi dur.
Efe sen var ya e, bak şimdi hemen gaza getiriyorum arkadaşlar.
Koşuyor. Allahu Ekber.
Efe sen var ya bak iki takımı tek başına bitirmiş adamsın.
Allahu Ekber.
Hem de yumurtasız.
Evet. Allahu Ekber.
Biliyorsun değil mi? <laughs>
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Hadi bakalım.
Şerefsiz neredesin lan sen? Neredesin oğlum sen? Gel hele gel.
Aziz Allah.
Onu alırsan Aziz onu alırsan on numara olur. Yalnız şu ben Iron'ı son anda
Aa gördüm şerefsizi.
al sana üç. Ulan millet Iron dileniyor. Yapsana şunu üç gerizekalı aptal.
Abi bizim adada, bizim adada, bizim adada çok dikkat edin.
Yapma ya.
Çok dikkat edin.
Geliyor geliyor geliyor. Nerede hani?
Oo, ok yedim.
Nasıl bizim adada ya?
Ciddi misin sen? Aa geldi.
Bizim adaya girdi. Adaya girdi yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Ne şaka yapıyorsun?
Eyvah. Hayır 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 hayır.
Şaka yapmıyorum, yukarıda.
Çabuk çık çık, elimde hiçbir şey yok.
Yumurtayı patlatıyor. Ağzına sıçtım şerefsiz evladı seni.
Aa gördüm. Düştü mü?
Sıçık böyle.
Oyun balonu gel buraya. Oyun balonusunu keseceğim. Panda. Panda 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 panda.
Dur. Sıktım. Dur. Bir daha sık.
Oley be!
Şerefsiz evladı.
G G G.
Düşürdün.
Ne yazıyor?
İşte bu be.
Chuha Waters. Ne yazıyor? Bu işe yarayacak.
He he ya he de geç.
<laughs>
Ya bu şeylerde benim niye çok kasıyor ya arkadaşlar? Buna bir çözüm bulabilir miyiz? Size de yorumlara atabilirsiniz yani. Bu geçişlerde hani mesela oyunu kazandık. Birden şeye geçiyor. Hmm, sen söyle. Videoya geçiyor yani.
Tabii
Lobiye dönüyor. Lobiye aynen. Orada bir kasıntı oluyor böyle bir görüntü gidiyor geliyor kayıyor böyle özürlü gibi. Özürlü oyuncu. Neyse arkadaşlar. E, yorumlarınızı alabilir miyiz? Sizin yorumlarınız.
Çok güzeldi. Hıyar gibiydin.
Çok güzeldi harbiden.
Bu salaksın oğlum sen.
Abi güzeldi ya.
Ne yapıyorsun lan manyak?
İlk video yani ilk oyun videosu için bence güzeldi yani.
Hadi gelin Arena elli bir girelim.
Aynen aynen.
Sol üst.
Be- beklersen sevinirim, bekle.
Bir bu adam <laughs> videoyu kapat.
Adam çok sabırsız harbiden böyle var ya. Dün, dün diyordu ki arkadaşlar yok ben abi oynamayacağım, bir sıkıldım ya. Egg Wars'tan Minecraft'ta bir hafta oynamam diyordu. Şimdi ne oldu? Ne oldu şimdi bak gördünüz mü?
Abi bir gün sonra tekrardan oynamak istiyorum.
Artistlik yapma. Artistlik yapma. Neyse arkadaşlar e, like atma, atarsanız seviniriz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Artık tekim kanalda ve ailevi olarak çekiyoruz. Ailevi derken yanlış anlamayın.
Semih abinin. <laughs>
Yanlış anlamayın yani. Semih de arada konuk gibi gelir yani. İşte sıkıntı yok onda. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar ağzına sıçayım.
Hoşça kalın. Tuş olmayın.